Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. Basit makinelerle alakalı konu anlatım videolarımızı bitirmiştik. Bugün soru çözüm videomuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve vakit kaybetmeden sınav yayınlarından aldığımız sorularımızla soru çözüm videomuza başlayalım arkadaşlar. Devam edelim. İlk sorumuz şekildeki gibi. Basit makineler zaten arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Daha çok neydi? Denge şartları üzerine çözümleri yapılan sistemlerdi. sekiz Newton ağırlığındaki düzgün türdeş çubuk on dört Newton'luk kuvvetle dengede X cisminin ağırlığı kaç Newton demiş. Düzgün türdeş çubuk arkadaşlar tam ortadan şuradan ağırlığını göstereceğim, sekiz Newton. F kuvveti yukarı doğru, X ağırlığı da aşağıya doğru. O zaman destek noktama göre benim torkum ne olacak arkadaşlar? Net toplam torkum denge şartlarımdan biriydi, sıfır. Bakarsak on dört Newton'luk F kuvveti O noktası dersek buraya ta, saat yönüne döndürecek O noktasına göre. sekiz Newton ve X ağırlığı da saat yönünün tersine döndürüyor. O zaman sekiz Newton ve X'in ağırlığının torklarının toplamı on dört Newton'un torkuna eşit. Torkun formülü neydi? Kuvvet çarpı dik uzaklık. O zaman on dört çarpı dik uzaklığım ne kadar arkadaşlar? üç birim. Eşittir. X çarpı dik uzaklığım iki birim. Artı sekiz çarpı iki buçuk yani sekiz çarpı beş bölü iki diyebilirim. Buradan ne gelecek arkadaşlar? on dört çarpı üçten kırk iki geldi. Eşittir iki x artı yirmi gelecek. yirmi iki eşittir iki x olacak. Her tarafı ikiye böldüğümde arkadaşlar x'in büyüklüğü on bir Newton olarak çıkacak. Bir diğer sorumuzda devam edelim. Makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte eşit bölme düzgün türdeş çubuk dengede X cisminin ağırlığı kaç Newton? Arkadaşlar burada bir makara var artık. Makarayı, makarayı kullanarak ip gerilmesinden de bahsedeceğiz. Şimdi şuradaki ip gerilmesi T kadarsa arkadaşlar aynı ip üzerinde aynı gerilme olduğu için şu da T kadar olacak. Makara üzerinde baktığımızda yönleri yukarıya doğru, X cisminin ağırlığı aşağıya doğru. O zaman yukarıya doğru iki T ip gerilmemiz var toplamda. iki T X'e eşit olacak. O zaman T arkadaşlar X bölü iki olacak burası. Çubukta arkadaşlar yönü aşağıya doğru. O zaman şu noktadaki ip gerilmesiyle otuz Newton'luk yükün ağırlığının oluşturduğu torklar O noktasına göre birbirine eşit olacak. Denge şartımdan toplam tork sıfırdan. O zaman buradan gidersek diyeceğiz ki kuvvet çarpı dik uzaklık. İp gerilmesi x bölü iki kadar. Uzaklığım ne kadar arkadaşlar? dört birim. Eşittir. otuz Newton çarpı iki birim. iki x eşittir altmış olacak. X buradan otuz Newton olarak karşımıza çıkacak. Kaldıraçlar ve makaralarla alakalı sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Makara sürtünmelerinin önemsenmediği düzenekte on beş Newton ağırlığındaki çubuk. Hemen ağırlığını şuradan gösterelim. Homojen türdeş çubuğumuz var. Ağırlığı on beş Newton. Şekildeki gibi F kuvvetiyle dengelenmiş. F kuvvetinin yardımıyla F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur demiş. Arkadaşlar şuradaki yükümüzün ağırlığı da aşağıya doğru on Newton. O zaman şuradaki ip gerilmesinin büyüklüğü ne olacak? F artı on olacak dengede olduğu için. O zaman aynı ip üzerinde aynı kuvvet olduğu için şuradaki ip gerilmesi de F artı on Newton. Yönü nereye doğru? Çubukta arkadaşlar yukarıya doğru. on beş Newton çubuğun ağırlığı var. on Newton şuradaki bağlı yükün ağırlığı var. O zaman bu kuvvetlerin ve yüklerin O noktasına göre toplam torkunun ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Döndürme yönlerine bakarsak eğer on beş Newton ve on Newton'luk kuvvetler sadece sırf o kuvvetler üzerinden baktığımızda saat yönü tersine F artı on saat yönüne döndürüyor. O zaman F artı onun torku on beş ve onun torklarının toplamına eşit. Tork neydi? Tekrardan yazalım. Kuvvet çarpı dik uzaklık. O zaman F artı on. Dik uzaklığım kaç birim arkadaşlar O noktasında? dört birim. Çarpı dört eşittir. on beş çarpı iki artı on çarpı üç olacak. O zaman F artı on çarpı parantez içinde dört dersek otuz artı otuz olacak. F artı on parantez içinde çarpı dört altmışa eşit. Her tarafı dörde böldüğümüzde arkadaşlar F artı on değeri on beş çıkıyor. Onu da eşitliğin öbür tarafına attığımızda F büyüklüğümüz beş Newton olarak gelecek arkadaşlar. Kaldıraçları ve makaraları kullanarak kurduğumuz sistemler üzerinden soruları çözüyoruz. Bir diğer sorumuza devam edelim. Çubuğun ağırlığı önemsiz. Şekildeki sistem yatay dengede, ip gerilmesinin büyüklüğü. Şuradaki ip gerilmesi T kadarsa arkadaşlar aynı ip üzerinde aynı kuvvet var. Bu da T kadar. Çubuk üzerinden gösterirsek yönü çubuktan dışarıya doğru şu olacak. O zaman T ip gerilmesiyle dokuz Newton'luk yükün arkadaşlar destek noktasına göre, şu O noktasına göre torkları birbirine eşit olması lazım. Tork neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı dik uzaklık. O zaman dik bileşenini bulmam lazım T'nin. T'nin dik bileşeni çubuğa şu.
otuz yedi dereceye karşı kenar. O zaman T çarpı sinüs otuz yedi diyeceğiz. Sinüs otuz yedi sıfır virgül altı olduğuna göre buraya sıfır virgül altı T diyeceğiz. O zaman torklarını yazarsak sıfır virgül altı T sıfır virgül altı T çarpı üç dokuz çarpı dik uzaklığım ne kadar? iki arkadaşlar. Şurada sadeleştirme yaparsak şurada üç, sıfır virgül altı T altıya eşit olacak. sıfır virgül altıyı da altı T bölü on şeklinde yazarsak altıya eşit arkadaşlar. altılar gitti. onu öbür tarafa attım. O zaman T ip gerilmesi on Newton olarak karşımıza çıkacak. Geldik bir makara sistemiyle oluşturduğumuz soruya. Makara sürtünmelerinin önemsenmediği düzenekte makaraların ağırlığı, özdeş makaraların ağırlığı altışar Newton. Yani şurada bir altı Newton ağırlık var. Şurada da bir altı Newton ağırlık var. T bir bölü T iki oranını sormuş bize arkadaşlar. T ikiyi gösterirsek arkadaşlar T iki burada. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet var. Şurada da bir T iki kuvveti var. Şurada da bir T iki ip gerilmesi var. Şuna bir numaralı makara, şuna iki numaralı makara dersek. iki numaralı makarayı arkadaşlar şuraya çizelim. iki numaralı makarayı. Aşağıya doğru arkadaşlar makaranın ağırlığı altı Newton. on Newton'da aşağıya doğru bağlı yük var. T iki ip gerilmeleri ne olacak? Yukarıya doğru olacak arkadaşlar. O zaman bu sistem dengedeyse diyeceğim ki yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olanlara eşit. Yani iki tane T iki on altı Newton'a eşit. O zaman T iki arkadaşlar sekiz Newton gelecek. T ikiyi bulduk. Şimdi T biri bulalım birinci makara üzerinden. Bakarsak arkadaşlar aşağıya doğru şu yönlerde neler olacak? T iki ip gerilmeleri olacak. T iki ip gerilmesini kaç bulduk arkadaşlar? sekiz Newton bulduk. Aynı zamanda altı Newton'da makara ağırlığımız var. Yukarıya doğru da ne olacak? T bir ip gerilmesi. O zaman T bir ip gerilmesi sekiz artı sekiz artı altıdan T bir ip gerilmesi yirmi iki Newton olarak gelecek. Oranlarını soruyor. T bir bölü T iki oranı yirmi iki bölü sekizden on bir bölü dört olarak gelecek ip gerilmelerinin oranı arkadaşlar. Sorularımız arkadaşlar basit. Konuyu iyice kavrayabilmemiz için. Makara ağırlıklarının ve sürtünmeden önemsiz olduğu sistem dengede. K ve L ağırlıklarının oranını sormuş. Şurada K'nın ağırlığına G K dersek arkadaşlar. Şuradaki ip gerilmesi ne olacak? G K kadar olacak. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet var. Geldim. Şuradaki ip gerilmesi de G K kadar. Şuradaki ip gerilmesi de ne olacak? G K kadar olacak. L'nin ağırlığı ne kadar? G L kadar. Şuradan aşağıya doğru bir G L'lik ağırlığımız olacak. Makara ağırlığı önemsizse L'nin bağlı olduğu makarayı şurada çizersek arkadaşlar aşağıya doğru G L ağırlığımız var. Yukarıya doğru bağlı olduğu Şurada ipimiz var. İki tane G K'mız olacak burada. İp gerilmeleri G K'ya eşittir. Bu sistem dengedeyse o zaman arkadaşlar toplam kuvvet sıfır olacak. Yukarı doğru olan kuvvetler aşağıya doğru olanlara eşitse iki tane G K G L'ye eşit olacak arkadaşlar. G K bölü G L oranı da buradan bir bölü iki olarak gelecek sonucumuz. Şimdi bir tane yorum sorumuz var. Bir de buna bakalım. Sürtünme ve makara ağırlıkları önemsiz. X, Y, Z, T cisimleri dengede. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar X cisminin ağırlığı şu. X kadar diyelim. T de bu. Z kadarlık bir ağırlık var. Y kadarlık bir ağırlık var. X'in bağlı olduğu ipte arkadaşlar şu ip gerilmesi X kadar. Takip ettim. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet. Bu da X kadar. Bu ip gerilmesi de X kadar. Y'nin bağlı olduğu makarayı çizersek şurada. Aşağıya doğru Y'nin ağırlığı var arkadaşlar. Yukarıya doğru da şöyle X ip gerilmeleri var. O zaman iki X arkadaşlar neye eşit olacak? Y'ye. O zaman X Y bölü ikiye eşit olacak. Peki şu ip gerilmesi T kadar. Takip ettim aynı ip arkadaşlar. Bu da T kadarlık bir ip gerilmesi olacak. Peki Z'nin üzerindeki kuvvetleri gösterirsem arkadaşlar aşağıya doğru bir ip gerilmesi var. X ip gerilmesi yani Y bölü iki kadarlık bir ip gerilmesi var. Z'nin kendi ağırlığı var. Yukarıya doğru ne var arkadaşlar? T ağırlığımız var. O zaman burada da eşitliği yazarsak T eşittir Z artı Y bölü iki olacak. Şimdi buna göre yorumlayacağız. Demiş ki X'in ağırlığı Y'den küçük. Evet arkadaşlar Y'nin yarısı kadar. Bir kesin doğru. T'nin ağırlığı X'ten büyük demiş arkadaşlar. T'nin ağırlığı X'ten büyük. X Y bölü iki kadar. Şurası zaten X'e eşit. O zaman X artı Z kadar bir T ağırlığı var. O zaman bu da kesin doğru. Ama üçüncüyle alakalı arkadaşlar kesin bir yorum yapamıyoruz. T'nin ağırlığı Y'den büyük mü küçük mü? Çünkü Y'nin yarısından büyük arkadaşlar T'nin değeri. O yüzden cevabımız da bir ve iki olarak gelecek. Şimdi bir diğer sorumuza devam edelim. Makaraların her birinin ağırlığı P kadar, çubuğun ağırlığı da P kadar, T ip gerilmesi ne kadar? Hemen gösterelim. Şurada P kadarlık bir makara ağırlığımız var. Homojen çubuğumuz var arkadaşlar. Tam ortasından ağırlığını gösterdik P kadar. Homojen çubuğu gösterdiğimiz ne olacak arkadaşlar? Şurayı iki eşit parçaya böldü. Arkadaşlar bakarsak şurada bir T üssü ip gerilmemiz var. Çubuk için nereye doğru arkadaşlar? Yukarıya doğru. Ve baktığımızda T üssü ip gerilmesiyle P ağırlığımız, çubuğun ağırlığı birbirine paralel olduğu için açının bizim için bir önemi yok. Bu sistem dengede olduğuna göre O noktasına tork göre torklarını alacağız ve birbirine eşit olacağız. Olacak. T üssünün P cinsinden değerini bulmuş olacağız. P çarpı bir birim arkadaşlar. Kuvvet çarpı uzaklık yapıyoruz. Açılar birbirine eşit olduğu için, paralel olduğu için kuvvetler eşittir. T üssü çarpı iki olacak. O zaman T üssü buradan ne gelecek arkadaşlar? P bölü iki. O zaman şu ipteki gerilme T üssü kadarsa geldim arkadaşlar, şu ipteki gerilme de T üssü olacak. Peki T ip gerilmesini istiyor benden P cinsinden. Şurası T ip gerilmesi. Takip ettiğim arkadaşlar şu da T ip gerilmesi. Şuna bir numaralı makara dersem bir numaralı makaranın üzerindeki kuvvetleri şurada ayrıca gösterelim arkadaşlar. Şurada bir makara ağırlığımız var P kadar. Şurada arkadaşlar bir T üssü kuvvetimiz. Şurada da bir T üssü kuvvetimiz var. T üssünü ne bulduk arkadaşlar? P bölü iki bulduk. P bölü iki, P bölü iki. Yukarıya doğru da ne olacak? T olacak. Toplam kuvvetin sıfır olması lazım dengede olduğu için. O zaman yukarı doğru olan kuvvetler aşağı doğru olanlara eşit. Yukarıya doğru T var. Aşağıya doğru ne var arkadaşlar? P bölü iki artı. P bölü iki artı P'den. T'nin büyüklüğü ne gelecek? iki P olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Peki. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Makara ağırlığı ve sürtünmeden önemsiz olduğu sistemde G, üç G ve G X ağırlıkları dengede. G X ağırlığı kaç G'dir demiş. Şimdi arkadaşlar şu ağırlık G kadar. Şu ağırlık üç G kadar. Şunun ağırlığı G X kadar. O zaman şuradaki ip gerilmesi ne olacak? G X kadar olacak. Şimdi G ağırlığını dağıtalım arkadaşlar. Şu ip gerilmesi bağlı olduğu ip ne olacak? G kadar. Aynı ip üzerinde aynı kuvvet var. Takip ediyorum. Geldim. Şuradaki ip gerilmesi ne olacak? G kadar. Takip ettim arkadaşlar. Şu ne kadar olacak? Yine G kadar. Peki üç G'yi dağıtalım. Şu ip gerilmesi bağlı olduğu ip üç G kuvvetinde olacak. Aynı ipi takip ettim. Şu da üç G kadar. O zaman şuna bir numaralı makara dersek bir numaralı makarayı şurada çizelim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar ne var? G var. Şurada başka bir diğer G yükümüz var. İp gerilmemiz. Şurada da arkadaşlar üç G var. Bağlı olduğu şu ip gerilmesinde T dersek arkadaşlar. T burada neye eşit olacak o zaman? Yukarıya doğru olan toplam kuvvete, yani beş G'ye. O zaman burada bir T ip gerilmemiz var. Aynı ipi takip ettim. Burada da bir T ip gerilmemiz var. Buna da iki numaralı makara dersek. iki numaralı makarayı burada ayrıyetten çizelim arkadaşlar tekrardan. Kuvvetleri rahat gösterebilmek için.
Diyeceğiz ki yukarıya doğru bir T ip gerilmesi var. Solda bir de sağda T ip gerilmesi var. Aşağıya doğru ne var peki arkadaşlar? Makara ağırlığı önemsiz, sadece G X. T'leri biz ne bulduk? beş G. O zaman toplam kuvvet sıfır olacak. Sistem dengede aşağı doğru olan kuvvetler yukarıya doğru olan kuvvetlere eşit olacak. Diyeceğim ki G X eşittir iki T. O zaman beş G artı beş G'den G X ağırlığı on G olarak çıkacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz. Makara ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz. G bölü T oranı nedir diye sormuş. Şuradaki ip gerilmesi T. Şimdi ip gerilmesini dağıtalım arkadaşlar. Aynı ipi takip ettim. Şu ip gerilmesi ne olacak? T kadar. Şuradaki ip gerilmelerine T üssü dersek arkadaşlar. Aynı ip üzerinde bunlar. Şurası bir numaralı makara. Bir numaralı makara üzerinden yine kuvvetlerimizi gösterelim. Yukarıya doğru ne olacak arkadaşlar? T ip gerilmesi aşağıya doğru. İki taraftan da T üssü ip gerilmeleri var. O zaman iki tane T üssü benim için ne, neye eşit olacak? T'ye eşit olacak. Peki o zaman geldim. G cismi üzerinden kuvvetleri gösterirsem arkadaşlar ne olacak? T üssü ve T ip gerilmeleri yukarıya doğru aşağıya doğru G olacak. Şurada tekrardan çizersem aşağıya doğru G var. Yukarıya doğru T üssü, T üssü ve T var. O zaman G ne olacak arkadaşlar? iki tane T üssü artı T olacak. iki T üssü neydi? T'ye eşitti. O zaman G eşittir T artı T'den G buradan iki T gelecek. O zaman G bölü T oranı da buradan ne çıkacak arkadaşlar? iki olarak çıkacak. Pardon, yanlış yazdık. G bölü T oranı iki olarak çıkacak arkadaşlar. Geldik makaralarla, kaldıraçlarla alakalı soru çözümümüzdeki son sorumuza. Her bir makaranın ağırlığı G kadarmış. Sürtünmeler önemsiz, F kuvvetiyle G yükü dengedeyse F kuvveti kaç G'dir diye sormuş. Dağıtalım arkadaşlar. Şuradaki ip gerilmesi F kadar. Aynı ip üzerinde ne olacak arkadaşlar? Aynı gerilme olacak. Burası da F kadar. Şuraya geldik. Burası da F kadar. Dağıtıyorum arkadaşlar. Burası F kadar. Burası F kadar. Şurada makaranın ağırlığı var. G. Şurada da G ağırlık var. Şuradaki yeşil ipe de arkadaşlar T ip gerilmesi dersek. Şimdi şurası bir numaralı makaramız olsun. Şu da iki numaralı makaramız olsun. Bir numaralı makarayı buraya çizersek arkadaşlar.
Ne olacak? Yukarıya doğru F ve F kuvvetleri var. Aşağıya doğru G makara ağırlığı ve T ip gerilmesi var. O zaman bu sistem dengedeyse iki F ne olacak? G artı T. Toplam kuvvet sıfır. Aşağıya doğru olan kuvvetler yukarı doğru olanlara eşit. O zaman T'yi yalnız bıraktığımda iki F eksi G olarak gelecek. Şimdi T ip gerilmesi iki makaranın da ortak ipi. O zaman iki numaralı makarayı çizersem buraya. iki numaralı makarada arkadaşlar bakarsak yukarıya doğru şurada bir F kuvveti var. Şuradan da bir F kuvveti var. Şuradan T ip gerilmesini çizdim. Başka ne olacak arkadaşlar? Yükümüzün ağırlığı G. Bir de makaramızın ağırlığı G. O zaman burada da toplam kuvvet sıfır. Aşağı doğru olanlar yukarı doğru olanlara eşit. O zaman iki F artı T iki G'ye eşit olacak. T'yi burada yerine yazacağız. T'yi alacağız. Burada yerine yazacağız. Ve diyeceğiz ki iki F artı iki F eksi G ne olacak arkadaşlar? iki G'ye eşit. dört F eksi G iki G oldu. dört F eşittir üç G olacak G'yi öbür tarafa attığımda. F'i burada yalnız bıraktığımda ne gelecek? üç G bölü dört olarak gelecek arkadaşlar. F kuvvetinin büyüklüğü. Makaralar ve kaldıraçlarla alakalı soru çözüm videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki konu anlatım ve soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.